Birbirimizi anladık. Birbirimizden başka bize yar olan olmadı, dost olan da olmadı. Sevgili arkadaşlar, gönül dostlarım, öncelikle hoş geldiniz. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Nereye geldiniz? Bugün şu an Şahin'i yolcu ediyoruz. Şahin tatile Dubai'ye gidiyor. İnşallah valizi hazır. Kendisi de hazır. Birazdan Metin'le <laughs> Kevser Şahin'i yolcu etmeye havaalanına gidecekler. Onlar götürecekler. Tabii ben de gideceğim onlarla. Hayırlısı olsun.
Değerli Ülker'in Dünyası izleyicileri, öncelikle Ülker'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Allah'ın izniyle bir Dubai tatili yapacağım. Şöyle yazları biliyorsunuz kamera çekimlerinden bir yere gidemiyorum. Gidemediğim için de böyle kış ayında geçen yıl Tayland'a gitmiştik. Bu yıl da Allah izin verirse Dubai'ye gideceğim. Biraz stres atalım, biraz dinlenelim. Ülker Hanım zaten tatil yapmıyor. Onun tatili bahçede. Götüreyim diyorum, gitmiyor, gelmiyor. O yüzden de ben diyor bahçemde mutluyum diyor, evimde mutluyum diyor.
Ha. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Ben de o zaman Ülker Hanım'a saygı duyuyorum. Şimdi soracaksınız, Şahin abi sen gidiyorsun da eşini neden götürmüyorsunuz diyeceksiniz. Daha önce de öyle dediğiniz için söylüyorum. Tayland turlarında eşim burada, kendisi biliyor. Kendisi gitmek istemiyor. Seve seve tabii ki eşim benden çok çok değerli benim yanımda. Onu istediği her yere götürürüm ama onun başka istekleri olacak inşallah ilerleyen zamanlarda. O zaman da onun isteklerini yerine getireceğiz. Hayırlısıyla bize dua edin. İnşallah orada video çekip atabilirsem atacağız Şahin Video kanalımızda. Atamazsak da geldikten sonra Dubai görüntülerimizi sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah. Bize dua edin. Bize de hayırlı yolculuklar diyelim yani.
Dua edin arkadaşlar.
Evet.
Şahin güle güle gitsin gelsin, belasız kazasız selametle gitsin, selametle geri dönsün inşallah. Dua edin arkadaşlar. Şimdi evet, önceki videolarda da Tayland'da olsun, senin Kabe'ye gittiğinde de sordular.
Hı hı.
Ülker abla sen niye gitmiyorsun? Şahin abi niye götürmüyorsun diye. Şahin zaten yeteri kadar açıkladı. İnşallah anlaşılır olmuştur.
Hı hı.
Ben gitmek istesem Şahin'le her yere giderim. Evet, Şahin'le gitmek istediğim yerler oluyor. Köylere daha çok seviyorum. Dağa doğaya ondan gitmeyi seviyorum ve ben evimde bahçemde mutluyum.
Evet.
Böyle dedik ve hadi bakalım görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hadi Şahin ceketini giyecek. Şu anda
Evet, üzerime ceket giyeceğim. Ben çantamı takmışım ama ceketsiz gitmeyeceğim. Tabii hava dışarıda çok soğuk.
çok soğuk.
Her ne kadar Dubai 30 derece sıcak olsa da şu anda İzmir'de eksilere girdi neredeyse. O yüzden havaalanına kadar üzerime ceket alacağım tabii ki yani.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. İyi ki de geldiniz. İyi ki de benimlesiniz. Şahin gezmeye gitti. Ben de koşa koşa dağdaki eve geldim. Kevser'le Metin getirdi beni buraya. Burayı daha çok seviyorum. Ben her zaman söylüyorum. Kuş sesleri, işte böyle sobayı yakıyoruz kütür kütür. Merkezdeki evde rahat edemiyorum ben. Beton yığını. Balkona çıkıyorum beton, camdan bakıyorum beton. Burada gene bir bahçeye çıkıyorum. Böyle kuş sesleri var. Komşular geliyor gidiyor. Ben komşulara gidiyorum. Güzel bir vakit geçiriyorum. Şimdi komşular gelir, hoş geldine. Ben onlara giderim kahveye, çaya. Bahçede biraz oyalanırım. Şahin gelesiye kadar böyle vakit geçiririm. Bismillahirrahmanirrahim. Sobayı yaktım, tencereye su. Kaynamasını bekleyeceğim. Burada da çay suyu kaynasın. Burada da yemeklere katacağım su kaynasın. Çok amaçlı kuzine sobam. İzmir'deki dağdaki evdeyim arkadaşlar. Suyumuz kaynadı. Güzel güzel kaynıyor. Çay suyu kaynıyor mu? O da kaynamaklı. Gönül dostlarım, değerli arkadaşlar, şu gördüğünüz baharda dolaba dondurduğumuz bakla taneleri. Bakın buzlu buzlu. Bakla tanelerini buz tutmuyor. Hani birbirine yapışmıyor kuru koyduğumuz için. Bunları çiğden koymuştum. Buzlu buzlu bakla tanelerini suyun içerisine atacağım. Çiğ dondurduk. Yanlış anlaşılma olmasın. Bazen haşlayıp da donduruyorlarmış. Hayır, biz çiğ dondurduk. Buzlu buzlu haşlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Baklanın yenisi çıkan diye yiyelim gari, değil mi? Yazdan bakla tanesi doldurduysan yemeğini yap da bir görelim demişler. Tarifin nasıl diye. Oo, çay suyu da kaynıyor şakır şakır.
Sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerimizden birkaç tanesi Ülker ablacığım yazdan dondurmuş olduğun bakla tanelerini pişirmedin ya, nasıl pişiriyorsun görmedik demiş. Bakla tanelerini biz 2-3 çeşit pişiriyoruz. Bir çeşidi bunları haşlayıp kabuklarını soyup sarmaların içine koyarız. Hem kurumuş olan tohumunu hem de bu şekilde taze tanesini. İkincisi yemeğini yaparız. Bildiğin tencerede bakla tanesi yemeği yaparız. Sulu bir yemek olur. O çok güzel olur, çok lezzetli olur. Üçüncüsü de çerez olarak yeriz. Şimdi bu haşladığımı çerez olarak yiyeceğiz. Ben böyle çerez olarak yendiğini Pakize'den öğrendim. Hep diyorum ya videolarımda. Biz yemeğini yapardık. Kuru tanesinden de çorbası, yemeği çok güzel olur baklanın. Bu şekilde çerez gibi çayla yemesi de kestane gibi oluyor. Biraz pişecek, haşlanacak. Ondan sonra biz bunu çayla misafirlere bile ikram edebiliriz. Güzel oluyor arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Pakize'den öğrendim. Sizler de öğrenebilirsiniz yani yiyebilirsiniz. Bakla taneleri faydalı. Her türlü baklanın her türlüsü güzel, iyi oluyor yani. Hem lezzetli hem faydalı. Değerli arkadaşlar, gönül dostlarımdan birkaç tanesi de şöyle yazdı. Ülker abla küçücük odanın içinde işte yemek yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Hani küçük oda dar, her şeyi maşallah hazırlıyorum diye. Evet, oda çok küçük, 3'e 3 bir oda. Fakat bize yetiyor. Artıyor bile, hani fazla bile geliyor. Ne olacak ki yani, elimizde bu kadar oda var. Geniş bir yemek yapacak yer olsa mutfak, hani açık mutfaklı bir kuzine soba olsa, öyle bir mutfak olsa daha güzel olur ama öyle yoksa da elimizde bu var. Bizim imkanımız buna yetiyor. Allah bunu layık görmüş bize. Bu şekil idare edeceğiz ve mutlu olacağız. Hem böyle tariflerimizi vereceğiz, videolarımızı çekeceğiz. Ne yapalım yani, elde bu var. Hani eski insanlar şöyledir, Hıdır elden gelen budur. Daracık odada benim elimden gelen budur. Sizler de beni zaten böyle desteklediniz, böyle sevdiniz. Hemen hemen kaynamaklı oldu. Kaynadı. Ve pişip pişmediğini kontrol edelim. Evet, yumuşamış, pişmiş. Ateşten alıyoruz. Köyden gelir gelmez çaydanlıkları gene temizledim. Kireç tutmuş, su kalmış, kireç olmuş. Bugün böyle tertemiz temizledim, temizlik yaptım. Her gidiyorum, geliyorum, temizlik yapıyorum.
Kaynayan suyu üst çaydanlığa dolduruyorum. Yeteri kadar, göz kararı işi. İki kişilik çay demliyorum. Tek kişiyim de gelen giden olur diye. Hadi dedim iki kişilik. İki kişiye bir çorba kaşığı çay atıyorum. Yeterli. Çok atarsak israf olur, dökülür. Az atarsak da yetmez. Ondan sonra kapağını kapatıyorum. Önce çaydanlığı kaynar suyu dolduruyorum. Çayı sonradan atıyorum. Şöyle demlemeye bırakıyoruz. Ne kadar demlenecek? 20 dakika demleyeceğiz çayı. Çay 10 dakika 15 dakika demledi mi yavan oluyor. Yani demini almıyor. Sası sası kokuyor böyle. 20 dakikanın üzerini geçtiği zaman, yani yarım saati geçtiği zaman acımaya başlıyor. Yani 20 dakika demleyecek. 10 dakika 15 dakika içinde içersek iyi oluyor. Uzun zaman kalırsa da acıyor. Yani bu 20 dakika ideal oluyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. 25 dakika oldu. Çay güzelce demledi. Gelen giden olmadı. Belki ilerleyen saatlerde gelen giden olabilir. Kendime göre şimdilik hazırladım. Bakla tanelerini süzdük. O dinlenirken, demlerken çayımız da demlemiş oldu. Şimdi Allah'ın izniyle oturacağız, yiyeceğiz. Taze nohut yer gibi. Şöyle yumuşacık oldu. Şuradan açıyoruz. Kabuğu kalıyor. Şu sert. Kayış gibi ezilmiyor. Yemek yaptığımızda bu kabuğunu çıkararak yemek yapıyoruz. Sarmalara kattığımızda da kabuğunu çıkarıyoruz. Şöyle nohut içi gibi kalıyor. Çayın yanında çerez gibi çok güzel, çok lezzetli. Kestaneyi aratmayacak tatta. Misafirlere de ikram edebilirsiniz. Pakize bize ikram etmişti. Ben Pakize'den sonra başka bir yerde aynı şekilde böyle bakla tanesi ikram etmişlerdi çayla. Çok hoşuma gitmişti. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursak iyiyiz. Dedim ya, Şahin gezmeye gitti. Ben de buradayım. O tatili seviyor. Yurt dışına çıkmayı seviyor. Sahili, denizi seviyor. Ben dağı, doğayı seviyorum. Sevmiyorum o tür. Özellikle yurt dışına tatile gitmeyi falan sevmiyorum. Şimdi Şahin giderken sosyal medya hesabından ben tatile gidiyorum, gezmeye gidiyorum diye fotoğraf attı. O kadar eleştiri, o kadar eleştiri ki kendin gidiyor, Ülker Hanım'ı niye götürmüyor? <laughs> Sen gidiyorsun, Ülker Hanım niye burada kalıyor? Ya akıl var, mantık var. Eşlerden biri gezmeye gider, öbürküsü de gitmek isterse o da gider ya. Kimse kimseyi git diye de zorlayamaz, kal diye de baskı kuramaz yani. Gitmek istesem ben giderdim. Gitmek istemiyorum, sevmiyorum ben. Sevmiyorum, rahat edemiyorum, yemek yiyemiyorum dışarıda. Yoruluyorum. Yani sevmediğim için çok yoruluyorum. Tarlada çapa yapıyorum, yorulmuyorum. Ne bileyim taş topluyorum, yorulmuyorum. Fakat yani öyle yerlerde gezide acayip şekilde yoruluyorum. Hatta Şahin'le düğün çekimine gidiyoruz. Orada bile çok yoruluyorum. Ona eşlik etmek için gidiyorum. Burada keyfim yerinde. Sobamı yakıyorum. Havalar soğuk olunca bahçeye inmiyorum. Dinleniyorum güzelce. Keyfim yerinde. Yani kış keyfi diyebilirim buna. Zaten yazda olsa işlerin acelesi yok bizim evde. Bizim işler yapılsa da olur, yapılmasa da olur. Biz önce keyfimize, sonra iş. Özellikle Şahin nerede mutluysa orada gezmeye gitsin. Bu dünyada çocuklarım ve eşim çok değerli. Birbirimizde gözümüz açıldı. Birbirimizi anladık. Birbirimizden başka bize yar olan olmadı. Şahin'in üzülmemesi lazım, yorulmaması lazım. Geçmiş yıllarda bir beyin tümörü geçirmişti. Allah muhafaza üzülürse, yorulursa yani o tekrardan aksedebilir korkusuyla hep böyle. Yeter ki Şahin canı sağ olsun başımızdan. Allah'ım eksik etmesin. Gölgesini dibimizden eksik etmesin, başımızdan eksik etmesin derler ya büyüklerimiz. Ben de aynı şekilde öyle diyorum ve amin diyorum. Siz de amin dediniz. Canı sağ olsun, iyi olsun, keyfine göre, gönlüne göre tatilini yapsın, gelsin, yaşasın. Ben zaten öyle mutlu oluyorum. O mutluysa ben de çok mutlu oluyorum. Çocuklar da aynı fikirde. Şahin nerede mutluysa oraya gezmeye gitsin istiyor onlar da. Elimizden gelince, gücümüz yetince babama böyle moral olalım. Babam hastalığı tekrardan aksetmesin diye çocuklar da çaba gösteriyor ve Olumsuz bir şeyleri illa artık hani duyması gerekiyorsa duyuyor Şahin. Yani günübirlik olumsuz şeyleri, üzülecek şeyleri Şahin'e asla söylemiyoruz. Çünkü kendisi çok duygusal, çok hassas. Her şeye üzülebiliyor, atlatamayabilir diye korkuyoruz. Olumsuz şeyleri Şahin'e söylemiyoruz. Allah korusun. Hani olur ya aile içinde ufak tefek sorunlar olur. Ne bileyim böyle dışarıdan sorunlar olur. Ona kesinlikle duyurmuyoruz çocuklar ve ben. Önce aramızda halletmeye çalışıyoruz. Ha ille de artık haddinden aşarsa, mecbur kalırsak, kaçamazsak mecbur duyuyor. O zaman da işte üzülüyor. Çok duygusal dedim ya. Herkes her şeye dayanamaz. Mesela ben çok umursamam. Bilirim insan hayatında böyle bir şeyler olacaktır. Sabah Şahin giderken dedi ki Ülker dedi, şimdi ne kadar eleştirecekler biliyor musun? Neyi dedim? Hani ben yalnız gidiyorum sen gelmiyorsun ya dedi. Çok eleştirecekler dedi. Eleştirsinler dedim ben de. İyi de eleştiriyorlar, kötüyü de eleştiriyorlar. Her şeyi insanlar eleştiriyor. Eleştirmek tamam normal bir yere kadar da herkes çıkarına göre konuşuyor. Yani kimse gerçeğe doğruyu konuşmuyor ve söylemiyor. Ben bu hayatta bunu anladım. Birilerinin sizden çıkarı varsa siz haksızlık yapsanız da sizi iyi diye anlatıyor. Çıkarı yoksa siz dürüst olsanız, haksızlık yapmasanız, dört dörtlük olsanız da sizi kötü diye anlatıyor. Yani insanlar çıkarlarına göre konuşuyor artık. İşine nasıl gelirse öyle konuşuyor. O yüzden insanların ne konuştuğunu çok takmamak lazım. Ben bunu Şahin'e çok anlatamadım. Çok duygusal dedim ya, her şeyi kafasına takabiliyor. Allah korusun yani tekrardan hastalanır diye korkuyoruz. Çoluk çocuk. Nerede moral bulacaksa o yana tatile gitsin. Yurt içine, yurt dışına. Canı istiyorsa düğün kamerası çeksin. Canı istemiyorsa çekmesin. Tamamen onu kendi haline bıraktık biz. Doktorumuz ta baştan söyledi. Kesinlikle stres yok. Stres yok dedi yani. Stressiz bir hayatta yaşarsın dedi. Kader var, takdir ilahi var. Bir de insanın yaşayış tarzına göre Rabbimin çizdiği bir kader var. Ben öyle biliyorum. Yanlış mı biliyorum arkadaşlar? Nasıl yaşarsan öyle ölürsün sözü var ya. Ya ben anladığım dilde anlatıyorum. Siz beni anladınız.
Ben ne diyorum siz anladınız. Neyse, olumsuz şeylerden konuşmayalım. Olumlu şeylerden konuşalım, olumlu olsun. Olumlu düşündün mü olumlu oluyor. Güzel düşünürsen işlerin rast gidiyor. Kirli düşünürsen dolaşıyor, birbirine karışıyor. İnşallah güzel düşünenlerden eylesin Rabbim bizi ve sınavların karşısında sabırlar versin. Sınavımızı başarıyla geçmeyi nasip kısmet etsin diyorum ve inanın arkadaşlar o kadar lezzetli ki yemeğe falan sıfır. Yemeğini geçtiğimiz senelerde yapmıştım. Bir daha yapacağım. Yeni gelen arkadaşlar için. Video çok eskilerde kaldı. Hemen hemen 6 seneye girdik artık, beraberiz. Çok videom var yani 3000'in üstünde sanırım video var. Hepsi birbirinden değerli, birbirinden güzel. İnşallah ben video atamadığım günlerde eski videoları yeni gelen takipçilerimiz izleyebilir arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Deneyin derim. Elinizde hani köyde bakla ettiyseniz ya da pazardan da alabilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil. Mükemmel. Şifasını da biliyorsunuz. Parkinson hastalığına, titreme hastalığına iyi geliyor. Şöyle dermiş eskiden büyüklerimiz. Bakla için derlermiş, bir de turp için. Demek ki ikisi de çok şifalı. Baklayı çok araştırdım. Büyüklerin söylediği sözden yola çıkarak. Baklayı yemezsen bile senede bir kere tarlasından geç. Yani bu böyle düşündüğünde çok anlamlı. O kadar şifalı ki demek ki yemesen bile sevmesen tarlasından geç. Sana şifa olsun anlamında denilen bir sözmüş, büyüklerden öğrendim. O yüzden çok araştırdım ve tıpta Parkinson hastalığına iyi geldiğini uzmanlarımız da söylüyor. Bizzat altını çizmişler nokta. Ben de böyle hem seviyorum. Sevilmeyecek bir sebze değil. Çok güzel bir sebze. Hem de şifa olsun diye ara ara böyle yiyorum. Yani elimizde olanları, kendi ürettiklerimiz, bahçede yetiştirdiklerimiz ürünleri böyle tüketmeye çalışıyoruz. Eşle dostla yiyoruz. Dağıtıyoruz, bazen veriyoruz. Böyle olması gereken gibi yaşayıp gidiyoruz. Özgün içerikler üretiyoruz. Neysek öyle içerikler üretiyoruz. Hani abartı, gösteriş bir şey yok. Zaten normal yaşantımız, hayatımız bu. Ben video çekmezken de aynı şekilde yaşıyordum.
Ailecek. Video çekerken de aynı şekilde yaşıyoruz. Yani kamera önünde nasılsa kamera arkası da öyle. Asla videolarıma böyle yalan yanlış gösteriş, abartı, yani birilerinin canını yakacak, incitecek bir şeyler katmıyoruz. Allah'ıma çok şükür. İnsanda en çok güzel olan ahlaktır. Ahlak olursa hepsi gelir. Yani 6 yıldır hani bazen çok eleştiriyorlar. İşte sen eskiden öyle değildin, şimdi böylesin. Hayır, ben eskiden neysem şimdi de aynıyım aslında. Siz farklı görüyorsunuz. Aynen ya, benim ne şalvarım değişmiştir 6 senedir. Ne başörtüm değişmiştir, ne şu yeleğim değişmiştir. Yelek demişken Ülker abla yazında kışında neden yelek giyiyorsun sürekli diye sorular var. Yazın yazlık yelek giyiyorum. Kışın da kışlık yelek giyiyorum. Yani yeleği çok zaman üşüdüğümden dolayı giymiyorum arkadaşlar. Bende bayağı bir kilo var. Yelek kapatsın diye. Yani yelek örtü olsun ayıplarıma diye yeleği ondan giyiyorum. Gönül dostlar. Bunu da buradan açıklamış oldum. İyi. İşte böyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah havalar güzel oldu mu? Isındı mı? Yani vakti zamanı geldi mi bahçe işlerinde görüşeceğiz. Şimdi başka başka işlerde görüşeceğiz. Bu ara Züleyha gelecekti. Biz geldiğimiz zaman apar topar acil Konya'ya, memleketine gitmek zorunda kaldı Züleyha arkadaşım. Neden öyle oldu? Züleyha'nın güzeller güzeli yeğeni 30 yaşında, 29-30 yaşında genç güzel bir kız yani vefat etti. Züleyha'nın erkek kardeşinin kızı. Buradan Konya'ya başsağlığı diliyorum Züleyha'ya ve yakınlarına. Sabırlar diliyorum. Ölen kızımıza da Allah'ım gani gani rahmet etsin. Kabrini cennet etsin diyorum arkadaşlar. Üzücü tabii. İnsan hayatında olumlu olumsuz şeyler oluyor olacak ama üzülmemek de elde değil. Yani elimizde böyle imkanlar, fırsatlar varken de güzel yaşamaya, ne bileyim temiz yaşamaya. Temiz derken işte orayı silen, burayı silen bundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Başka şeyden bahsediyorum, siz anladınız. Yani işte evimin kirli olmasından, ondan bundan bahsetmiyorum.
Helal yiyip helal içelim. Yani şu bizim önümüze geldi, bu helal mı haram mı? Buna bakalım, öyle yaşayalım. Ne bileyim, burayı ne kadar düşünüyorsak öbür tarafımızı da ahiretimizi ebediyende o kadar öyle düşünelim inşallah, öyle yaşayalım. Kendi doğrularımla yaşamaya ve yolda yürümeye devam ediyorum İnşallah. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videoya beğen atın, puan verin. Nereden izliyorsanız yorum yazın. Sizin güzel bir yorumunuz beni tebessüm ettirebiliyor, motive ediyor. Böyle ne bileyim daha çok daha çok sizlerle sohbete teşvik ediyor. Haklarınızı helal edin. Görüşürüz.